Şimdiki konumuz ve etabımız kanser olsun. Günümüzün en aktif olarak yaygın yaşamış olduğumuz, yaş sınırlamasının da artık kalkmış olduğu bir hastalık türü oldu. Ve her geçen gün daha da artıyor. Peki biz bu kanserde algoloji olarak siz neler yapıyorsunuz? Bize nasıl yardımcı olabiliyorsunuz?
Çok teşekkür ederim bu soru için. Çok da doğru. Ee, kanser tüm dünyada artık görülme sıklığı son derece artan bir hastalık haline geldi. Neredeyse biraz da sıradanlaşır, alışır hale geldik. Diğer hastalıklarla çok benzer sıklıkta görülmeye başladı. Sizin de söylediğiniz gibi görülme sıklığı son derece küçük, neredeyse bebeklere kadar düşmüş durumda. Şimdi kanserden kurtulma veya uzak durmak için yapacaklarımız ayrı, kanserin tedavisi ayrı ama e, kansere karşı en önemli şey erken tanı konması. Bunun için de belirtileri, özellikle ağrı belirtilerini atlamamak ve erken araştırmaya başlamak doğru bir karar. Hastaların beklentisi kanserin tedavisi ve kanserle ilgili bize gelen hastalar onların kanserlerini tedavi etmemizi bekleyerek gelen hastalarımız oluyor. Biz kanseri tedavi etmiyoruz. Algoloji olarak bunu bir kere net olarak ortaya koyalım. Bizim yaptığımız kanser tedavisi değil. Kanserin neden olduğu ağrıların tedavisi. Onun için hastanın e, onkolojik, gerek medikal yani kemoterapi ile yapılan, gerekse radyoterapi ya da şua terapisi tedavilerini mutlaka alıyor olması lazım. Hastanın kanser tedavisi doğru yönlendirildikten sonra kanserin neden olduğu her türlü ağrıyı biz algoloji olarak kesebiliriz.